Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Evet gençler. Evet, Aatrox'a geldim. Kamerayı düzelttim. İnşallah telefon aşağı uçmaz. Şu an çok boktan bir yerde duruyor çünkü. Şu an aatrox oynuyorum. Ama karşımda kim var? Karşımda 2,5 milyon Olaf var. Yani ben abi oynamaya başlıyorum 7 yıl sonra karşıya geliyor 2,5 milyon, 38 milyon adam. Olaf da çok boktan bir karakter, biliyorum onu da. Yani boktan kastım Aatrox'a karşı boktan bir karakter. Şimdi ama onu bir şekilde halletmeye çalışacağız. Benim redimden başlamış olabilirler mi? Benim redim dediğim bizim red yani. Olaf çok kötü ya. Şu an gelip bam gibi dövebilir beni. Yapamam. Bir sinsi pasif sokma yapılabilir mi? Abi bile bir adamı bilsem çok iyi olacak da. Benim Q'ları kes. Benim Q'ları adam kesecek şimdi. Cezamı kesecek. Tamam, biliyorduk. Güzel, XP'ler de bölündü. Şu an 10 numara, hiç problem yok. Çok iyi oldu. Ama bot lane ölmeye değildi. Bunu kes lan. İyi kesti. Şimdi bu Blue'sundadır ama ben yine de böyle bir ward atayım. Olaf kesemem arkadaşlar ya. Olaf kesmemin yolu yok yani. Bu maç yatış maç. Bu maç maalesef yatış maç. Şimdi Boom gelse ve 4 level olsam. Oğlum çok iyi oynadım lan. Abi bak o sinsi hareketi gördünüz mü? O sinsi hareketi gördünüz mü? Bak o sinsi hareketi görenler şu an videoyu like yapıştırdı bile zaten. Sinsi hareketi görenler, o kılıçsal bir saldırı var. O işte o hareket, o adamın kalkanını bitme hareketi. Onu bekledim. Onu bekledim ve adamı kestim. İnşallah base'imi bozmaz. Bozmadı. Şimdi bunu kararmayla mı oynayalım yoksa neyle oynayalım? Kan içen karşı. Abi ben arkadaşlar üzgünüm, beni bilen bilir, ben kan içenciyim aga. Ben kan içenciyim aga. Kan içenci. Aldık diyoruz. Şu demir diş balışkılıklı eski Tiamat'ı bitirebilseydim iyi olacaktı. Can almış, biz de can aldık. Abi can almadık. Nerede can aldık? Abi AD almasaydım adam vuramayacaktım, o yüzden lazım ya. Ya kardeşim adam 2,5 milyon Olaf da hayatında böyle aatrox mu gördü bu herif? Görmedi tabii adam. Hayatında böyle aatrox görebilir mi? Yok. İmkanı yok. O yüzden şimdi sopayı yiyor. Kardeşim flashsız oynarsan böyle olur ama bu karakter belli bir zamandan sonra beni motor edebilir. Keşke bizimkiler ölmese. Bizimkiler ölmeyi bıraksa ben bu maçı taşırım. Bu sefer aatrox oynuyorum. Gragas oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlarınız beni çok hüzünlendirdi.
Kaçabileceğini biliyordum. Ama sadece damage için attım onu. Şu an bir o adamın bir dive patlasa ama minyonlar ona göre şey yapmam lazım. Base'leyip gelecek bence. O yüzden itiyorum abi. Sinsi bir itiş yapmayı istiyorum. Plate alabilir miyim? Alamam. Karşı jungle'a girip bir şeyler almaya çalışsam ya da aha. Bir de karşı jungle burada mı diye bakalım. Abi stun'ı yeme ama ya. Buraya gelecek. Yanadan kötü bir flash geldi. 10 numara abi. Sinsi sinsi lane'imizi ittik. Gittik adamı kestik oğlum. Aa, ben böyle oynayınca var ya felaket gaza geliyorum biliyor musunuz? Bu adamı bence şu an ben birebir de keserim. Red'im var. Ultisi yok. Kesebilirim. Skill'lerini döktü. Ultisi var. Burayı freeze yemem abi. Çok can götür kaybederim. Burada şey yapabilirim ama. Abi iki tane kılıç alınca ne güzel de kesiyorum hepsini. Minion kesicinatör adam. Arkadaşlar şuradan bir SS var. Diana'yı gördük. Bizim Kha'Zix intliyor. Samira da çok güçlü. Abi Samira'ya karşı sevmiyorum ya. Dur red'e gideceğim. Ah keşke kendini göstermeseydim bir çocuk be. Çok kötü oynadı. Ultiyi kaçırdı. Güzel kesti. Güzel. VP kanks. Adamı VP yapıştırdık. Abi eşya alıp gelmem şu an benim için daha iyi olur. Eşyayı alıp geleyim. Plate alır mıyız? Alırız sanki ya plate. Kha'Zix arkama geçse. Evet, aldım. Aç gözlülük plate'ten. Ama tahmin ettiğimden fazla vurdu. Bir de Q'suna flash atmak istedim. Onu beceremedim. Onu beceremeyince biraz boklamış olduk. Almayacağım abi. Ward alacağım sadece. Kha'Zix de benimle aynı kafada olsa arkama yürüse o zaman iyi olur da. Ya adamlar red buff gitsin. Adamlar red buff alayım diye yaptım. Gizli taktik bunlar. Üst akıl. İleri bilen bilir, ben önceden çok satranç oynadım. O yüzden oyunun ilerleyen safhalarını çok iyi tartabiliyorum. Bak şimdi mesela. Aç gözlülük 2. Bak aynı benim yaptığımın aynısını yapıyor adam. Kha'Zix onu kesemezsen yazıklar olsun abi sana. Ne yapıyorsun? Allah'a şükür kesti. Allah. Kesemeseydi üzülecektim.
Aa, XP'yi de acıladın kardeşim benim. XP'yi de güzel yükletti abim benim. Bir tane buradan plate aldık. Buna girmemesi lazımdı Kha'Zix'in. Gelecek çünkü şu an. Çok 10 numara var ya. Adam mahvoldu şu an. Mahvoldu. Verin Kha'Zix. Verin. Benim. Ben abi iyi jungle'ları her zaman severim. Bir tane daha plate birazcık zorlu ama. Yani damage yetmez. Ama alabiliriz ya. Alamam çünkü biri geldi. Teleport da geldi. Bende de teleport var. Bir teleportu basalım. Bunu aldık. Bir tane bundan aldık. Bir tane bundan aldık. Bundan aldık. Bundan aldık. Teleport attık. Tamam abi. İyiyiz. İyiyiz ama hala bunu perfect kesişimiz yok. Bu adam yürüyor arkadaşlar. Ha, 9 level mı diyecektim adam. Değilmiş. Bana asıl var ya şu yeni aatrox skin'i yakışır be abi. Sinsi bir otlama yapabilir miyiz? Sinsi bir otlama yaptım bile abi. Doğru bir ulti geldi zamanında. Zorlamazsın diye düşünüyorum. Evet, zorlamadı. Bu ultiyi atmak bize şunu sebep oldu. Yani bu ultiyi atınca ben kaçamam artık. Yani kaçamam gibi bir yani savaşamam. Kaçmaktan ziyade kaçmam kardeşim. Az önce sadece geri çekildim. Kaçmadım. Bunlar beni isteyecek. Ben de plate isteyeceğim. Öyle ufaktan. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Niye alamadım lan? Niye alamadım? Plate alamadık, iyi mi?
Bitirmiş mi eşyayı? Bitirmemiş. Ultisiz kesemem ama ben bu adamı. Bilerek 3. Q'yu atmıyorum ki adam hua diye saldırıp gelmesin. Bu önce dönsün çünkü bunlar bize lazım abi. Şimdi flash geldi. Biraz flash'a güvenebilirim. Tamam, bu arada bir şey bilmiyorum. Eğer Aatrox'un Q'suna buff geldiyse söyleyin arkadaşlar. Çünkü benim bir fikrim yok. Minyonlara biraz fazladan vuruyorum. Sinsi'den yarı canı verdiğin koçum benim. Abi işte benim olayım da bu ot taktiği ya. Gerçekten bütün her karakterlerle her zaman ot taktiğiyle yeniyorum. Leblanc kesti onu ya. Ölüyordu ha. Abi işte şu parayı keşke ortak olmasam paraya. Neyse bizimkiler de kesti. Bitti kanks oyun. Evet şimdi bir de karşı Blue'da bir kesiş yapacağım şimdi. Veigar'a kesiş geldi gibi. Veigar'a sinsi kesiş. Söylemiştim. Sinsi kesiş Veigar'a geldi demiştim. Abi bak benim ama gizli taktik yürüyüşleri görüyor musunuz? Bak bu yürüyüşler önemli abi. Abi kameranın yeri çok yukarıda, o yüzden bir tık mal gibi bir yere bakıyorum. Eski kameranın olduğu yere bakıyorum ama sıkıntı yok arkadaşlar, buna da alışacağız. Buna da alışacağız. Problem yok. Şu an 10 numara ilerliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Olaf'a gidiyor. Olaflar boy boy. <laughs> Olaf orada mıyım oğlum ben? <laughs> Olaf orada mıyım? Kaç. Kaç. Aa, heyecanlıyım. Tamam başardık. Abi ben Karabalta'yı seviyorum ya. Karabalta'yı sevdim. Eski build tarzı benimki. Ve teleport atmazsam bu adamlar kuleyi açar.
Birazdan keseceğim seni. Yani ultiyle kesecektim ama sen bana atlayarak kendini ölmek istedin. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Adamsın. E şimdi sıkıntılı oğlum. Diana'nın oyunu patladı zaten. O işler artık yalan ki. Diyeceğim kanka sakin ol. Ama önce gideceğim ve... Oğlum susadım lan. Çıktı mı bu? Bu çıkmamıştır ya. Aynen. Adamı dar ediyorum ya. Mahvettim adamı lane'de ya. Kanka senin ne işin var ya burada Aphelios? Ha? Kha'Zix arkada sinsi pusi. Ay sinsi pusu. Tamam abi. Yok mu bizde bir alamet? Son topu yaralım. Arkadaşlar yakın bir zamanda fight çıkmayacağını bilsem şu an burada yapacağım bir hareket var. O da ulti açmak. Ulti açsam ben bu kuleyi almıştım. Neden? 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 Oo, gizli şimdi YouTuber takip ediyorum. Neden olduğunu bilenler arkadaşlar yorumlara yazsın. Neden olduğunu bilenler yoruma geldi. Yorum. Yorum önemli. Damage etmedi. Neden olduğunu bilenler yoruma geldi. Yorum kasma taktiği. Bu mutlak sömürü veriyor muydu ya? Şey, en son bir değişiklikten sonra bir çarçurt bir boklar oldu ya ona. Ondan beri vermiyor sanki diye hatırlıyorum ama veriyormuş herhalde. Neyse sıkıntı yok. Güzel bir takım geldi. Bu videonun çıkmasına sevindim çünkü güzel bir aatrox oyunu yapıyorum şu anda. Arkadaşlar ben bunu alıyorum. Karşıyı mahvedeceğim çünkü. Bunu dar edeceğim. Onları mahvedeceğim. Yok edeceğim. Şu an iyi. Ben güzel gidiyoruz abi. Geliyorum kardeşim. Bottayım. Takışı yapıyorum onu. Takashima yaptım kardeşim. Geldim geldim geldim. Sıkıntı yok. Onu bağla. Oo, sinsi LeBlanc bu geldi. Bunu görmüştüm. W ile bütün wave'e tek atıyor. Sonra geri geliyor. Bir daha şarjlanıyor. Sonra bir daha vuruyor falan filan dersin. Dersin. Onları kesersin. Dolu abi. Bütün kestim mi yenir abi? Geliyorum abi. Birilerini yakalamak bana burada farz. Birilerini burada yakalarsam keserim. Affetmem. Leona, Lebona, Viego, Veigar hiç fark etmez. Hepsini keserim. Biri buraya gelecek abi. Burada benim attığım bir profesyonel bir ward var zaten. Şuradaki ward'u da gördük. Biri buraya geldi. Buradan kaçtım kardeşim ben. Buradan kaçtım.
Kaçışı koydum. Abi ne zaman gireceksin, ne zaman çıkacaksın bileceksin. Aatrox bana biraz hantal geldi. Ben mi hantalım artık? Olabilir mi? Bilmiyorum. Ama bende bir hantallık var gibi geldi. Kardeşim Olaf trollemiyor. Olaf'ı ben mahvettim. Şimdi 14 level lazım lan. Nasıl yedim ya? Ay ay. Ya orada flash'ı yakmayayım da adama sonra girerim dedim. Flash'ı yaksaydım belki Kha'Zix ya ölürdü de birazcık daha bir şeyler yapardı belki. Yine bir kavga var abi ya. Bayılıyorlar kavga etmeye ya. LeBlanc ne kadar vuruyormuş bakalım. Yani o kadar da fazla vurmadı bence. Hani wave'i itme konusunda iyidir büyük ihtimalle tahminimce zaten de. Sonra da böyle bir ward biraz boktan. Keşke birazcık daha deep ward atsaydı. Daha iyi olurdu. Teleport için. Da okey ama sıkıntı yok abi. Şimdi topa bir gidiş yapıyorum ama gözüm map'te. Var kanka, teleport var. Burası doğru olan topta gitmek. Sen dert etme. Baron'a girip kesemezsiniz abi. Ben anladım senin ne demek istediğini de. O baron bensiz çok zor. Senin birini düşürmen lazım. Bak burada adamlar, gördün mü? Çok vurdu ya. Çok vurdu ya. Güzel ulti. Uuu. Pro. Oğlum adam Switch'li gibi ya. Buruşu buruşu. Ulti taktik diyorum abi ben buna. Switch'li bilenler. Ha, hepiniz biliyorsunuzdur ya. Hepiniz artık 100 yaşınızda oldunuz anasını satayım. Switch'li bilmeyen de. Çöp yap. Aynen öyle. Çöp demek tavuğa dönüştürme demek.
Bu ne lan, basic atan LeBlanc mı olur ya? Gizli teleportu koydum abi. Açtım bunu. Sonra oradan bir de yürüdüm. Gitti lan artık. Aa, son 2 dakikadır sıçış yapıyorum. Başka da bir şey yapmadım yani. Ama bu adamda çok eşya varmış. O yüzden öyle oluyormuş. Neyse birazcık astrol. Astrol çok çakış. Ulan bir bu videoya 100 like. Ah be usta, 100 like ne ya? Bu videoya 100 like gelsin. Tamam mı? Benim oynayacağım karakter LeBlanc. Aha da statikli oynayacağım ben de. 100 like gelsin. 100 like gelsin. Ben bu statikli LB'yi oynadım. Bu arada bilmeyen varsa felaket LeBlanc oynarım. Bak, Heroes of the Storm diye bir oyun var. Bilen bilir, bilmeyen de açsın baksın. LoL'ün bir tık çakması. Yani çakması değil de birazcık daha takım oyunu. Onda da oynadık. Onda da rankımız yüksek. Çok şükür. Onda da Zeratul denilen bir karakter var. Bu LeBlanc katlar katlar cebine koyar. Zeratul en sevdiğim karakterdir. Zeratul 10 numara karakter. Yani size şöyle söyleyeyim. Heroes of Storm açarım şu an, oynarım sırf Zeratul için. O kadar eğlenceli bir karakter. Geliyorum karşıma. O ikisini kesiyoruz. Ardından da adamları mahvediyoruz. Ne yapıyor oğlum bu delikanlı? Herif de burada vision temizliyor ya. Geldim oğlum geldim, sen çok zekisin he. Geldim geldim, peşindeyim. Peşimden peşimde. Oo, 5000 like gelirse de peşimdeyim, peşimde dans yapıyorum. Hiç de kill bana kalmıyor ya. Nasıl bir iş? Neyse ben bunu tanklayayım, gideyim Kha'Zix bam gün vurur. Aynen o midi itsin. Peşimden peşimde. Dıngın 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 dınk. Güzel abi güzel. Topu da itelim, midi de itelim. Hepsini itelim. Sen it kanka, ben de seni eskortlayayım. İt kardeşim. İt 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 it. Bu eldeki arkadaşlara ne zaman ward atmayı öğreteceğim. Ward almayı daha doğrusu. Ward alın abi, ward önemli. İt abi. Lulu nereye gitmiş? Aha. Neyim? Kardeşim bir laf vardır, bilir misin? Lütfen söyleyin arkadaşım. O lafı bilenler bildi. Yağmurdan kaçarken doluya tutuşmak. Bir daha bir asist aldım. O nasıl bir damage? Fazla bir damage. Samira çok vuruyor. Samira benim gibi bir şey yani. Fazla bir damage atı var. İt abi burayı. Ha, oyun mu bitiyor?
Oo sinsi. Geldim kardeşim. Benim ultime birazcık ama burada bu oyun bitti abi. Bu oyun burada biter. Bitti. Bizimkiler Nexus'a vurursa bu oyun biter. Oo sinsi Adro kombosu. GG. Bakalım ne kadar damage attık. Ben LeBlanc'a verdim abi. LB iyiydi LB. LB hak etti. Kardeşim artık oyunun bozulmazsa ben bu insanlara bir damage göstermek istiyorum ha. Aatrox'a kutu aldım. Bak o kadar oyun oynamıyorum size hesap edin. 35 LP alıyorum. O kadar oynamıyorum. O kadar hesap düşmüş. Damage bu şekil. Kendi hesabımdan başka hesapta çekmiyorum çünkü adam gibi adamım. Ama düşünmedim değil. Dedim ki bok gibi oynarım şimdi kesin düşük elo çekeyim. Ama Elmas 4 benim için düşük elo abi. Bunu unutmayın. Videoyu like atın, kanalıma abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.